Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. <clears throat> Videomuz nasıl olacak bilmiyorum. Motorumuz gördüğünüz gibi böyle şimdilik. <clears throat> Arkadaşlar ben bu oyunu para hileli indirdim. Nasıl o motor güzel mi arkadaşlar? Bence de güzel. Ben havalı motorları seviyorum. O yüzden böyle havalı motorlar alıyorum. <clears throat> Bu motor da güzel. Ben bunu arada sıraya kullanıyorum. Çok kullanmıyorum. Ama yükseltmedim. Bunu da kullanıyorum. Ben bunu açmadım. <clears throat> Benim en sevdiğim motor bu. Ben bunu seviyorum. Güçlerini de yükselttim. Rengini de yaptım. Eldiveni de yaptım. Alev şeyi de yaptım. Bence motor güzel ya. Neyse hadi başlayalım konuşmadan. <coughs> Çift yön yapacağım çünkü çift yön daha güzel. Evet arkadaşlar. <coughs> Böyle işte gördüğünüz gibi. Oyun böyle. Nasıl sence? <coughs> Arkadaşlar ben ön kaldırma görevini de yaptım dedik. Arkadaşım da var, YouTuber arkadaşım. O da ön kaldırma şeyini yaptı. <coughs> Arkadaşlar oyunun sesini kısar çünkü şey oluyor, çok şey oluyor. <coughs> Yani oyun sessiz olacak. <coughs> Ağzımda da çok fazla var. Göremiyorum. Allah ya. Göremedim ki. Gözükmüyor. <coughs> Gözükse yapabileceğim mi? Bak ya. Saniye geçiyor çocuğum. Düdük bile çalmıyor. Kendi kendine sağa geçiyor lan bunlar. Sağa sola geçiyorlar. Aslında geçemezler ki. Çünkü yol dağılık. <coughs> Ön kaldıracağım da burası boş değil. Şimdi kaldırayım. Evet. Böyle güzel. Şimdi bırakayım. Tamam. Çok güzel ön kaldırdım. Şöyle gidelim. Bence güzel ya. Evet. Allah arkadaşlar. <clears throat> Ya oyun çok şey. Donuyor böyle. Ben tableti çok hareket ettirmediğimde donmuyor. Şimdi şöyle gidelim. Allah be. Neyse abi. <clears throat> En azından ölmedik. En azından öldük.
Lan bu ne? Biz şey mi yapıyoruz? Görev mi yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Şöyle bir ön kaldırış yapıyoruz. Şimdi bırak. Tam zamanında bıraktım çünkü önümü görmüyordum. Önümde araba varmış neyse ki. <coughs> Çok güzel ya. Ben bu oyunu seviyorum arkadaşlar. Şöyle girelim. Evet. Allah, önümde bu var. <clears throat> Kardeşim geç ya. Ya frene basmayın Allah'ım. Lan iyi ki şu arabayı çarptıracaksınız illaki. <clears throat> Hep böyle sağa çekiyorlar, çarpıyorum ya. Bu ne zaten yolda dayanık. Ben yol dayanmayı seviyorum çünkü. O yüzden dayanık yapıyorum. Sen geçene kadar ben Allah. <clears throat> İyi kişi o trafik yoğunluğunu yapmasaydım lan. Sıfır yapsam ne olur ki? Yani hiç araba olmaz. Evet. Şöyle. Uy, orası neydi lan? Oraya zor geçtik. Şimdi şuradan ya. Dönmüyor ki arkadaşlar. Çok zor dönüyor. Çok zor dönüyor. Bak yine mi? <clears throat> Bir dönse şaşarız zaten. Tamam oldu. Şimdi <clears throat> biraz trafik yoğunluğu biraz da şey olsa, azalsa biraz daha ön kaldıracağım da şuna baksanıza önümde. Aslında bu 281 ile gidiyor <clears throat> ama adamlar yüzüne yapamıyorum. Ben gitsene de bak ön kaldıracağım, üstünüzden geçeceğim ha. Bu ne ya? Ben geçebilir miyim? Ah be, neyse. <clears throat> En azından biz ölmedik. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Basalım kanka. Uy yavaşla be. Yavaşlayamadım. Tam da adamın altından. Lan benim yerimi kaptı. Gel lan buraya. Döveceğim ya. Ha, dur diyeyim mi oldu? Dur dur bekle. Dur. Ya bakayım şunu. Hadi bay bay. <clears throat> Adamlar yerimi kapınca ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Yavaşça çarpıyorum, bir şey olmuyor. Kendi de ölüyor. Bak buna da yapıyorum. Aha. Bir şey olmadı.
<coughs> Oğlum güzel bence ya. Bu oyunun adını soranlar varsa adı Traffic Yide. Yani <coughs> Yifayik yerden indirebilirsiniz. Google'dan indirebilirsiniz bunu. Bu Play Store'dan inmiyor. <coughs> Şöyle gidelim. Evet ben bas gaza. Lan yol olduk. Hop. Hop be. Şuradan geçebilir miyim kanka? Bir izin ver de geçeyim lütfen bak. Şöyle yavaşça tamam. Şuradan da geçelim. Tamamdır. Ah. <coughs> Lan motor gitmiyor. Ha. Hop. Ah be lan sen orada ne geçiyorsun? Ya da basma ya. Bir yere basmayın, gaza da basma. Hiç bilmiyorum. Park edin durun ya. Bu nedir kardeşim? Ha yine araba. Çek lan. Dönmüyor da. Lan düdük çalıyorum. Çekilsene. Allah. Allah. Yine şuradan geçeyim diyorsunuz. Evet buradan geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Geçemeyeceğiz. Yapacak bir şey var. <clears throat> İlla ki buradan geçmem lazım. Bu manyaklar bana yol vermeyecek yoksa. Kanka bir izin verelim. Tamam teşekkürler. Şuradan geçelim. Ön kaldıralım. Boş burası. Boş arsa. Ön bırakalım. Oh be oha oha. İkisine de çarptım lan gidin. Bak ya duyuyorlar. Sen niye durdunuz? <clears throat> İyi ki de ilk baştaki duruyordu. İkisi de dursaydı ben oradan geçemezdim ya. Aa yine. Neyse. Kanka bir yol ver lan bir. Bak ya nasıl hızlı gidiyor. Lan bana mı artistlik yapıyorsun sen, gel gel. Peki, oha ya. <clears throat> Bak bir gaza basayım şimdi. Aklını oynatayım şöyle seni. Ha ne oldu? Yoksa geçsene.
Bak yapma işte onu ya. <clears throat> Böyle saldırınca tam yolumu kapıyorlar. O yüzden çarpıyorum onlarla. Nedense. Geliyorlar yolumu kapıyorlar ya. Çekil lan sağ. Çekil lan sağ. Çekil. Çekilmesen ben geçerim. Mal sana. O geçti. Teşekkürler. Yine zor olduk evet. Ben olmadık. Ön kaldırış yok mu be? Evet çok güzel. Bak be. <coughs> Olmadı. Düdük çalın da. Allah! Oy orasını daha geçtik. <coughs> Arkadaşlar acaba bir şey oluyor ya. Gaz yerine gaz veriyoruz ya. Şu gösterge yerine bir şey oluyor. Bir şeyler gidip gidip geliyor. Ne oluyor lan? Tabletim mi yamuldu anlamadım. <clears throat> Neyse öyle dur. Sizde gözükmez umarım. Evet gözükmez. <clears throat> Belki de çok gazladığımdandır. Ya sonunda gidemiyor mu ya? 281'e gidemiyorum ki şundan yüzüne. Kardeşim bana bir yol ver. Teşekkürler. <clears throat> Tam da çarpıyordu oğlum adam bana. <coughs> Ne? Dönüp çar... Oo. Of ya. Araba gibi. Baksanıza nasıl yol trafikçiye bir geçemedik. Al işte illa bunu istiyorum. Şunu bir yapayım diyorum. Yapamıyorum. İlla bunu istiyorsunuz bakın. Bunu istiyorsunuz siz. Siz bunu istiyorsunuz. Siz bunu istiyorsunuz. <clears throat> Bu ne ya? Artık kaymayacağım. Geçeceğim lan. Geçeceğim. Önce kardeşim ya. Tamam çekil işte. İlla çarpacağım. Sen de çekil lan. Lan sana. Lan sana.
Evet arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar, ben 2 dakika kaydı durduruyorum. Birazdan açacağım. Evet arkadaşlar, kaydı tekrardan açtım. <coughs> Arkadaşım aradı. 2 dakika onunla konuştum. O yüzden kaydı durdurdum biraz. Biraz bekletmiş olabilirim. Neyse. Tamam. Abi izin ver de geçeyim lütfen. Allah rızası için bak. Al. <clears throat> Aynen, çok güzel bu oyun ya. Arkadaşlar, <clears throat> ben kaydı kapatıyorum. Size de iyi <clears throat> bu gece de size iyi akşamlar. Hadi kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın.